Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Minecraft'ta değil arkadaşlar, bugün sizlerle tabletlerde oynanan bir kafa topuyla ilgili promosyon kodları göstereceğim arkadaşlar. <coughs> Öncelikle gösterdiğim promosyon kodları şunlar. Evet. Birincisi online kafa topu promosyon kodları şunlar arkadaşlar. Birincisi şöyle göstereyim. Birincisi derbi. İkincisi Nova arkadaşlar. Üçüncüsü o kafa topu online. Dördüncüsü oyun konsolu. Beşincisi gol meti. Arkadaşlar bunlar. Arkadaşlar elimden bunlar geldi. Bunlar yani bunları bulabildim. Evet. Bir de arkadaşlar bunların hepsini böyle diyelim derbi. Böyle küçüklerle yazarsınız olmaz. İlla şöyle yazdığım gibi büyüklerle olacak. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Dediğim gibi işinize yaradıysa yani kanalıma abone olmanız yeterli benim için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.